Ali Rıza Bey'den başlayalım o zaman gündemci konuşmalara.
Özellikle aziz milletimizin, vatandaşlarımızın, Türk İslam aleminin, mazlum milletlerin, tüm insanlığın yeni yılını cani gönülden tebrik eder. Sağlık, esenlikler, daim mutluluklar dileriz. 12. ayın 9'u Isparta'da pazartesi günü eğitim uçuşu yapan askeri helikopterimizin kaza kırıma uğraması sonucu biri Tuğgeneral, üçü teğmen, ikisi başçavuş olmak üzere şehit olan altı askerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına, aziz milletimize başsağlığı diliyoruz. 12. ayın 22'si Muğla'da pazar günü Sağlık Bakanlığımıza bağlı bir ambulans helikopterin düşmesi sonucu ve vefat eden iki pilot, bir hekim, bir sağlık çalışanımıza Allah'tan rahmet niyaz eder, ailelerine, çalışma arkadaşlarına ve tüm insan sağlık camiamıza başsağlığı diliyoruz. Türk sanat müziğimizin müstesna temsilcilerinden olan devlet sanatçımız Sayın Ferit Tayfur'a Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine, tüm milletimize başsağlığı diliyoruz.
Adalet Kalkınma Partimizden Erhan Akgül Bey, buyurun efendim.
2025 yılının hepimize sağlık, huzur, bereket ve mutluluk getirmesini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Milletimizden aldığımız emanet ile en güzel işlerin kararlarını almak ya da ilçe sakinlerimizin hak ve menfaatlerini kollamak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Son toplantımızdan bugüne kadar ülkemizin farklı bölgelerinde şehitlerimiz oldu. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize şükran ve minnetle anıyoruz. Sayın Meclis üyeleri, Ocak ayı içerisindeki bazı önemli konuları ve değerlendirmelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Her yeni yıl yeni bir heyecan ve başlangıçtır. Her yeni bir yıl yeni sayfaların açılmasıdır. Aslında her geçen yıl aynı zamanda bir önceki senenin de muhasebesini yapmaktır. Bizler bu muhasebeyi yapmazsak daha güzeli, daha iyi hizmetleri nasıl gerçekleştirebiliriz? Hataları fark etmeden, eksiklikleri tamamlamadan ve yanlışları düzeltmeden hareket edersek, yeni yıl bizler için sadece takvim sayfalarından ibaret olur. 2019 yılından itibaren CHP'li belediyeler iş yapmak yerine algı, reklam ve bolca israf yapmaktadır. Kendi becerisizliklerini örtmek için engellenme mazeretine sığınmaktadırlar. Kendilerine soruyoruz. Mart 2024'ten itibaren sağlıktan eğitime, spordan kültüre, yeşilden gençliğe, engellilerden yaşlılara kadar hangi vaatleri gerçekleştirdiniz?
Sayın Meclis üyeleri, bildiğiniz üzere enerji tasarrufu haftası, enerji kültürünün oluşturulabilmesi ve çevre bilincinin geliştirilebilmesi için 1981 yılından itibaren tüm dünyada kutlanmaktadır. AK Parti iktidarı olarak ülkemizde 2007 yılında yürürlüğe koyduğumuz Enerji Verimliliği Kanunu ile enerji kaynaklarının verimli kullanımını teşvik eden düzenlemelerini hayata geçirdik. Enerji günümüzde yaşam faaliyetlerinin sürdürülebilmesinde temel rol oynamaktadır. Küçük önlemler büyük tasarruf sağlamaktadır. Bu sebeple bugünden yapacağımız her tasarrufun geleceğimize katkısı olacaktır. Çocuklara güzel bir gelecek bırakmak için enerji ve enerji kaynaklarında israf yapılmaması gerekmektedir. Kıymetli meclis üyeleri, Türk basın tarihi sayısız başarılara imza atarken maalesef fikrin namusunu zedeleyen, kendi bağımsızlığını hiçe sayan, ülke demokrasisini sekteye uğratan uygulamalara destek veren yayınları da sahne olmuştur. En zor şartlara rağmen dünyanın farklı bölgelerinde çatışma ortamlarında can güvenliklerini riske atarak görevlerini yerine getirmeye amaçlayan gazetecilerin halkı doğru, tarafsız ve sağlıklı bir biçimde bilgilendirme çabaları hiç kuşkusuz takdire şayandır. Medyamızın iletişim teknolojilerindeki hızlı gelişmelere ayak uydurması, insanımıza en kaliteli yayınları yapması memnuniyet vericidir. Bu vesile ile tüm basın emekçilerinin Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz.
Sayın Hikmet Koç.
Küresel sistemin çıkmaza girdiği, uluslararası toplumun reflekslerini yitirdiği, yönetim mekanizmalarının çözüm üretmekte yetersiz kaldığı zorlu bir dönemden geçmekteyiz. Burada şu noktayı dikkatinizi çekmek isterim. Avrasya, Orta Doğu'da çıkan kriz çatışmaları küresel barış ve istikrarı çok ağır bir şekilde tehdit etmektedir. Gazze'de ve işgal altında Filistin topraklarında 15 aydır devam eden %70'i çocuk ve kadın olmak üzere 50 bini aşkın Filistinlinin hayatını kaybettiği katliamın önüne bir türlü geçilemedi. Komşumuz Suriye büyük bir değişime sahne olmuştur. Türkiye ne kendi vatandaşlarına ne de Suriyeli kardeşlerine mahcup olmamıştır. Önümüzdeki Şubat ayının 4. yılına girerek Rusya-Ukrayna savaşıyla dünyada taşlar yerinden oynamıştır. Ülkemiz bu savaşta dengeli bir politika izleyerek önceliğini adil barışın sağlanmasına vermiştir.
Sayın İlhan Yılmaz.
Sayın Mehmet Ali Bey, buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarımız, öncelikle 2005 yılının gerek Bayrampaşa'mıza gerekse ülkemize ve dünyaya hayır getirmesini diliyorum. 2024 yılında vefat eden, şehit düşen vatandaşlarımıza da Rabbimden rahmet diliyorum. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerinden kıymetli arkadaşımız Recep Öztürk beyefendinin annesi vefat etmiş öğrendiğimiz kadarıyla. Kendisine de başsağlığı diliyoruz. Rabbimden rahmet diliyorum. Kıymetli arkadaşlar, Sayın Meclis, en son yapmış olduğumuz toplantıda kıymetli belediye başkanımız teşrif ettiler. Bizim tabii bazı askıda kalan cevaplarımız oldu. Çünkü meclisin bitmesine yakın teşrif etmişlerdi. Bugün onlarla ilgili sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Bunların birincisi tabii ki malum kreşlerle ilgili. Zannediyorum kıymetli belediye başkanımız aranızda hukukçu meclis üyesi olmasına rağmen bu konuyla ilgili herhalde fazla bir araştırma yapmamış ki burada AK Parti'nin yani hükümetimizin kreşlerle ilgili belediyelere yazı gönderdiğini söyledi. Değil mi başkanım? Olay bu. Tabii biz de şunu yaptık ve örnek olarak da hem Gazi Osman Paşa Belediyesi'ni hem de Eyüp Belediyesi'ni örnek gösterdi. Bizim belediyemize henüz böyle bir evrak gelmediğini söyledi. Sormak isterim, böyle bir evrak geldi mi? Evet. Halen gelmedi bir aydır değil mi başkanım? Evet, teşekkür ediyorum. Tamam, yazı gelmemiş. Fakat öğrendiğim kadarıyla bahsetmiş olduğu belediyelere de yazı gitmemiş. Yani şu, kreşleri kapatın. Kreşleri kapatınla alakalı, herhangi bir yazının gitmediği bana ifade edildi. Oradaki grup başkanı, vekili arkadaşlarımız bunu söylediler. Peki bu olay nereden çıktı? Yani bu olay nereden kaynaklandı? Niye bunlar konuşuldu? Bu nereden nereye evrildi? Bununla ilgili şöyle bir geçmişe gitmek istiyorum ve hafızalarımızı biraz tazelemek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Kreşleri kapatmakla alakalı herhangi bir hükümetimizin böyle bir yazısı yok. Peki ne var? Ne konuşuluyor? Onunla ilgili size açıklamada bulunayım. Kıymetli arkadaşlar, şimdi elimde 2007 yılında dönemin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti grubunun kreş açalım Diye vermiş olduğu, bilmiyorum o dönemde meclis üyesi arkadaşlarımız var mı? Herhalde yok, öyle zannediyorum. O dönemde açalım dediğinde bu karara bağlanıyor. Fakat ne yazık ki bakın bunu bilgilenmeniz açısından söylüyorum. Ne yazık ki dönemin Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, onları da şimdi size okuyacağım kimdir bunlar. Yani ben bunları tabii ki belgeyle söylüyorum. Samsun Milletvekili Sayın Haluk Koç, Ankara Milletvekili Oya Araslı ve 112 milletvekili arkadaşlar. Öğrenelim bunu, bilelim. Ve bu milletvekili arkadaşlarımız hemen koşa koşa gerek dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Ahmet Necdet Sezer'le birlikte Anayasa Mahkemesi'ne gidiliyor ve belediyeler kreş açamazla ilgili iptal davası açıyorlar ve iptal ediliyor. Bunu biliyor muydunuz? Oysa ki belediye başkanımız Cumhuriyet Adalet ve Kalkınma Partisi kreşleri kapatmak istiyor diye o gün burada maalesef talihsiz bir konuşma yaptı ki aranızda hukukçu dediğim gibi bir grup başkan vekili olmasına rağmen. Şimdi kıymetli arkadaşlar, dediğim gibi bir kere kreşleri kapatma diye bir şey söz konusu değil. Adalet ve Kalkınma Partisi var olduğu günden beri Türk halkının menfaatine ne varsa her zaman onlara destek vermiştir ve onları yapmaya çalışmıştır. Böyle bir şey asla ve asla söz konusu değildir. Peki Anayasa Mahkemesi ne dedi? Şimdi size onu okuyacağım. Tek tek okuyacağım. Diyor ki okul öncesi eğitim kurumu kavramı, bakın okul öncesi eğitim kurumu kavramı 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu ve 5393 sayılı Belediye Kanunu'nunla birlikte yorumlanmasından hareketle belediyelerin 657 sayılı yasanın 191. maddesine göre açılabilecekleri kreş ve benzeri çocuk bakım ve koruma mekanlarını kapsamamakta. Yalnızca ana sınıfı ve anaokulu olarak sınıflandırabilmektedir. Nitekim 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Yasası'nın 19. maddesine göre okul öncesi eğitim kurumu, bağımsız anaokulları, İlkokullara bağlı ve bağlı sınıflarda ya da diğer okullara bağlı uygulama sınıfları olarak açılabilir diyor. Bunu isterse sizlere de verebilirim. Yani dolayısıyla bugün gerek Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özel'in, gerekse İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bugün çok yakışsız kelimelerle, ifadelerle hükümetimize söylemiş olduğu bir takım o cümleleri ne ben kendilerine yakıştırıyorum ne de Türk milletinin böyle bir ifadelerle muhatap olmasını inanın üzülerek dinlemiş bulunmaktayım. Neyse, bu konu aslında bu bilindiği halde böyle bir günde vaktinizi de aldığım için hakikaten özür diliyorum. Çünkü bu bilinen bir şey. Yani bunu kapatıyorlar, ediyorlar deyip böyle figan bir yaratmanın da çok fazla anlamı yok diye düşünüyorum. Başka bir mevzuya gelmek istiyorum. Artık bunu kapattıktan sonra kıymetli başkanımız şov yaptığımızı söyledi. Aslında biz belediye başkanımızın sürekli böyle meclislere katılmasını da arzu ediyoruz. Çünkü kendi meclislerine destek amacıyla bizim şov yaptığımızı söyledi meclis grubumuzun. Arkadaşlar, biz şov yapmıyoruz. Biz şovu zaten yapmış olduğumuz hizmetlerle AK Parti yıllardır Türk milletine, Türk devletine düşman olan bütün kesimleri zaten yapıyoruz. Bizim burada şov yapacak bir durumumuz yok. Biz nasıl şov yapıyoruz? Biz Avrasya Tüneli yapmakla şov yapıyoruz. Evet, biz şov yapıyoruz. Biz Osman Gazi Köprüsü'nü bugün hani tatillere giderken hiç trafiğe takılmadan gidiyorsunuz ya, gidiyoruz ya, oraya takılmadan yaptığımız o köprüyle sonra dedik ki ya bu köprü milletimize yetmeyecek, gidelim bir de dünyanın en büyük köprülerinden bir tanesini de Çanakkale'ye yapalım. Tatile gittiğimiz bölgelere daha rahat gitmek için. Yani dolayısıyla bugün Edirne'den Kars'a, Hatay'a kadar gittiğinizde yapılan bütün tüneller, bütün yollara AK Parti'nin, ya bunu bir takdir edelim, bir imzası var değil mi arkadaşlar? Biz şovu böyle yapıyoruz.
Buyur Öztürk Bey.
Ahmet Kaya'nın bir şarkısı geldi aklıma. Siz konuşurken hep onu kulağımda dinledim. Nereden bakarsan tutarsızlık diyor ya. Devamını söylemeyeyim. 2019'dan beri algı yarattığımız iddiasıyla başlayalım. 2019'dan beri biz algı yaratıyor muyuz bilmiyorum ama AK Parti'nin 2002 yılından beri Türkiye'de algıyı çok güzel yönettiğini biliyorum. Bugünün kahramanları yarın vatan haini, bugünün vatan hainleri yarın kahraman olabiliyor. İşte algı yönetimi budur.
Dış politika konusuna gelince bu mecliste özellikle bazı AK Partili meclis üyesi arkadaşlarımız sürekli genel politika üzerinden gidiyor. Anladığım kadarıyla çok meraklıyız. Müsaade ederseniz Bayrampaşa sorunlarını da bir gün tartışalım hakikaten. Yani sürekli bir dış politika Orta Doğu, Orta Doğu'nun durumu ortada zaten, orada insan kalmadı. Hepsi İstanbul'da yaşıyorlar. Çok fazla o tarafları tartışmaya gerek yok. Burayı tartışalım. Onların da sorunlarını çözmüş oluruz. Kreşler konusuna gelince Anayasa Mahkemesi'nin kararını gazeteden çok güzel okudunuz. Doğru. Diken Haber sitesinin 24 Kasım'lı yazısı güzeldi. Gerisini de okudum. Ama şunu söyleyebilirim. O günün dosyalarını incelediğinizde şunu göreceksiniz. Okul öncesi eğitim kurumlarını Anayasa Mahkemesi'ne götürdü Cumhuriyet Halk Partisi. Yani o gün cemaatlere, tekkelere, oraya, buraya büyük şehirlerin kurup tahsis ettiği binalarda çocukların yetişmesini engellemek için yaptı. Belediyeler kendileri yetiştirmiyordu o çocukları. Ayrıca bugün yaptığımız uygulama çocukları müfredat eğitimi vermek değil. Kreş eğitimi veriyoruz gerçek anlamda. Çocukların motor becerilerinin gelişmesi için verilen bir eğitim süreci var. Bu tamamen de bilimsel tekniklere dayalı yapılıyor. Yani 2007 döneminde olduğu gibi siyasi bir sürecin yol haritası değil İBB'deki. Bütün kurumlarımızdaki, kreşlerimizdeki öğrencilerin velileri bu konuda çok memnun. Üst düzey bir takdir topluyoruz.
Ali Karahasanoğlu.
Geçen hafta Abdullah Öcalan'ın meclise çağrılmasıyla hep beraber bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan vatandaşlar gördüler. Bize rahmetle, merhametle bakan Türkiye Cumhuriyetler, bizden hayır bekleyen Türkiye Cumhuriyeti'nin sancağı altında toplanmayı emel eden, hayal eden Türk devletleri de gördüler. Şimdi diğer bir şov, şu Avrasya Tüneli meselesi. Bu bir zaman Üsküdar'dan Avrasya Tüneli'ne girerek Yeni Kapı'ya geldim. Yeni Kapı'ya geldikten sonra araçtan indim, şöyle arkaya doğru bir baktım. Nasıl bir hizmet, nasıl bir proje diye. Evet, gerçekten güzel bir proje, gerçekten güzel bir hizmet. Takdir etmek lazım. Sonra maliyetiyle alakalı bir çalışma yaptım. Bugünün kur değerleriyle şöyle bir rakam çıktı ortaya. Şimdi bugün iki aracın minibüs ve otomobilin ortalamasını aldığımız zaman 195 TL gibi bir rakam çıkıyor. O dönem 40 bin araç geçiş garantisi verilmişti. O ihalenin toplam süresi 25 yıl 4 ay. 195 TL'yi 40 bin araçla çarptığımız zaman 7 milyon 800 bin lira bugünün parasıyla bir rakam çıkıyor ortaya. <clears throat> Bu 7 milyon 800 bin lirayı 365 günle çarptığımız zaman 2 milyar 847 milyon çıkıyor. Bu 2 milyar 847 milyonu da 25 yılla çarptığımız zaman 71 milyar 175 milyon rakam çıkıyor.
Tabii bu bugünün şartlarıyla. Şimdi buranın yapım maliyeti 1 milyar 245 milyar dolar. Bugünün kur maliyetiyle 43 milyar 575 milyon para yapıyor. Yani biz bugünün değerlerini alacak olursak hiç zam koymadığı halde 71 milyar 175 milyon toplam kazanç, 43 milyar 575 milyon maliyet.
Buyurun İbrahim Bey.
Teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Yılın ilk meclis toplantısında sizi aramızda görmekten çok mutlu olduk. İnşallah bunu ritüel yapalım. Bayrampaşa'ya özgü olsun. Meclisteki bütçe ve faaliyet raporu haricinde yılın ilk meclislerini başkanımızla yapalım. Öneri olarak sunuyorum sizlere. Başımızın üstünde Sayın Başkanım. Çok kıymetlisiniz bizim için. Efendim? Doğrudur, doğrudur. Eskiyle alakalı çok şeyler söyleyebiliriz. Sayın Başkanım, teşriflerinizden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi Mehmet Ali Bey'in konuşması esnasında arka taraftan bir pisliklerinizi temizliyoruz şeklinde bir ifade geldi. Duyduk ama sahibini bilemiyorum. Kendisinin Bayrampaşa Meclisi'nde olduğumuzu ve usul arkana uymamız gerektiğini hatırlatıyorum. Varsa bir şeyi buyurun er meydanı şeklinde hitapta bulunuyorum.
Evet. Ben de bu konuda uyarıyorum. Teşekkür ederim. Lütfen burası Bayrampaşa Meclisi. Bizler de meclis üyeleriyiz. Bayrampaşa'yı, Bayrampaşaları temsil ediyoruz. Söz almak isteyen arkadaşımız elini kaldırsın ve konuşsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben.
Şimdi Öztürk Bey'in konuşması içerisinde de Ahmet Kaya'nın şarkısıyla cevap vermişti ama gelin görün ki ahmakça kelimesi yakın dönemdeki Türk siyasetimizde çok önemli bir konu. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ahmakça söyleminden dolayı biliyorsunuz bir davası devam ediyor. Hani dava sonucunu o zamanki ittifak ortağı Meral Akşener'le birbirlerine sarılarak bekliyorlardı. Ahmakça kelimesi buradaysa yasaklı mı olmaya çalışıyoruz? Lütfen buradaki bir üsluba da gene düzeltelim. Evet, algı tabii İBB Başkanı'nın davası halen devam ediyor. Bunu biliyoruz değil mi? Bunda müsteriyiz, hep beraber konuşuyoruz. Şimdi gene konuşmanın içerisinde bir şey vardı. Sivil toplum örgütlerindeki tahsislerden bahsedilmişti. Biliyorsunuz Türk ve ülkemizin manevi değerleriyle alakalı Beyoğlu'nda bir tahsisler gerçekleşti. Başkanım her zaman sizi tebrik ettim, takdir ettim. Gıyabınızda da yüzüne de söylemekten onur duyuyorum. Bayrampaşa Meclisi'nde LGTB ile alakalı tahsis yapmadık. Beyoğlu Belediyesi'nde yapılan tahsislerle bizim yapmış olduğumuz tahsisleri kıyaslarsak bunu da sizin sorgulamayı aklı seliminize havale etmek istiyorum.
Elbette ki yatırımlar 80'li yıllara kadar ülkemizde yapılan yatırımlar, özellikle 40'lı yıllardan önce yapılan fabrikalar, Boğaz Köprüsü'nü, Fatih Köprüsü'nü, barajları, şeker fabrikalarını, demir çelik fabrikalarını, bunlara baktığınız zaman hangi şartlarda, hangi koşullarda yapıldığını görürsünüz. Yapılan bu çalışmaların bir kısmı kendi öz bütçenizle yapılır, bir kısmı da sizin dediğiniz gibi yap işlet devret modeliyle yapılır. Yap işlet devret modeliyle yapılan işlerde yanılma paylarının düşük olması gerekir. Bu hesaplamaların nitelikli olması gerekir. Bunlara dikkat etmekte fayda vardır. Kısa bir örnek ben de vereyim buradan. Örneğin Çanakkale Köprüsü, Avrasya, Yavuz Selim Köprüsü güzel hizmetler. Yani hakikaten hayatımızı kolaylaştıran değerler. Buradaki önemli bizim tartışmaya çalıştığımız oluşturduğu artı değerin yanında hangi şartlarda, hangi koşullarda yapılmış, gerçekten daha iyi şartlarda, koşullarda yapılabilir miydi? Bunu öne koymak lazım. Bu köprü için 2024 yılında verilen araç geçiş garantisi 16 milyon 425 bin araç garantisi verilmiş. Araç geçiş garantisi. Gerçekleşen geçiş sayısı 2 milyon 684 bin 738. Hata payı %84. İbrahim Bey buyurun.
Devlet elini cebine atmadı ama devlet elini bizim cebimize attı. Bu yapmış olduğu projelerle. Yap işlet devret modeli bir ihale modelidir gerçekten. İyi yönetilirse bir ihale modelidir. Ama burada verilen garantilerin de gerçekçi olması gerekir. Verilen garantilerin çok gerçekçi olmadığını biraz önce başkanımız zaten ifade etti. Ben de şunu söylemek istiyorum. Kuzey Marmara ve Yavuz Sultan Selim köprülerinden geçiş garantilerinin 165 bin araç olduğu söyleniyordu. 2025 yılında bu araç geçiş garantisinin 280 bine çıkarıldığı duyumlarını alıyoruz. Gazetelerde de yazmaya başladı. Bugünlerde yazacak. Yani müteahhite yine bir ayrıcalık sağlanıyor ve devlet elini yine bizim cebimize atıyor. Biz geçmediğimiz köprünün parasını ödeyeceğiz.
Atilla Bey buyurun.
Mehmet Ali Başkan, biraz da Bayrampaşa'mızı konuşalım müsaade ederseniz. Bu konuşmalara biz de yanıt mahiyetinde birkaç bir şey söyleyelim, bilgilendirme yapalım. Öncelikle yeni yılın ilk meclisi, zahmet edip buralara kadar gelen misafirlerimize, ekranları başında bizleri dinleyen vatandaşlarımıza hepsine sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Dileriz verimli, Bayrampaşa'mız için hayırlı hizmetlerin, kararların alındığı bir yıl olur bu yıl.
Öncelikli olarak bazı önemli olaylarımız ülkemizde ve ilçemizde gerçekleşti ve Ocak ayı önemli olayların geçmişte yaşandığı aylardan. Bunlardan biraz bahsetmek isterim. Geçtiğimiz ay meclis üyemiz Recep Öztürk'ün annesi ile Ulaşım Hizmetleri Müdürümüz Aliş Demirel'in eşi, belediyemiz eski çalışanı Aydan Demirel hanımefendiler Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır dileriz. Tabi hayat bu. Bir yandan sevdiklerimizi ebediyete uğurlarken diğer yandan da seveceklerimizi karşılıyoruz. Bu minvalde meclis üyemiz Burak Türkkan'ın bir erkek evladı dünyaya geldi. Güzel bahtlı bir ömür dileriz. 9 Aralık'ta Isparta'da eğitim uçuşu yapan askeri helikopterin düşmesi sonucunda şehit olan 6 Türk Silahlı Kuvvetleri personeline, 24 Aralık'ta Balıkesir'in Karesi ilçesinde mühimmat üretilen bir fabrikada meydana gelen patlama sonucu yaşamını yitiren 12 işçiye Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Bundan 4 gün önce de arabesk müziğimizin üçlü sac ayağından birisi olan Ferdi Tayfur'u kaybettik. Benim de çocukluk dönemimde Bayrampaşa'nın yer altında bulunan konfeksiyon atölyelerinden, sanayi sitelerinden yükselen makine seslerine karışan Ferdi Tayfur'un feryadı dün gibi aklımda. Şarkıların boynu bükük kaldı ama bu toplumda bıraktığın hatıran bizlere yeter diyorum. Allah rahmet eylesin. Bir önemli gelişme de ilçemizde Demokrat Parti Bayrampaşa İlçe Kongresi'nde ilçe başkanı seçilen Sayın Mehmet Nuri Özdemir'e ve yönetim kuruluna da başarılar dileriz. Geçmiş olaylarla alakalı 5 Ocak 2017'de İzmir Adliyesi'ne hedef alan teröristlerin amaçlarına ulaşmasını özveri ve cesaretle engelleyerek çok sayıda insanın hayatını kurtaran şehit polis memuru Fethi Sekin ve adliye çalışanı Musa Can'ı, 24 Ocak 2001'de karanlık güçler tarafından uğradığı suikast sonucu şehit düşen Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okan'ı rahmetle ve saygıyla anıyoruz. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü, tüm zorluklara, adli takibatlara rağmen halkın haber alma hakkını hayata geçiren basın emekçilerine, 212 sayılı Basın İş Kanunu'nun yürürlüğe girişinin 64. yılında ifade ve basın özgürlüğü önündeki engellerin kalktığı, gazeteciliğin suç görülmediği 10 Ocaklar diliyoruz. Bu vesileyle 10 yıllardır ilçemizde faaliyette bulunan, meclisimizi takip eden başta Bayrampaşa Haber ve Bayrampaşa Gündem gazeteleri olmak üzere tüm gazetecilerin günlerini kutlarım.
Tabii gazeteci dediğimde aklıma ilk Uğur Mumcu gelir. Bundan 32 yıl önce 24 Ocak'ta hain bir pusuyla katledilen Uğur Mumcu'yu, 19 Ocak 2007'de uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitiren Hrant Dink'i, 31 Ocak 1990'da evinin önünde kurşunlanarak öldürülen Profesör Doktor Muammer Aksoy'u rahmetle anıyorum.